Şimdi arkadaşlar e, bu domuz gribi ortaya çıktığında Türkiye Cumhuriyeti'nde Sağlık Bakanı Recep Akdağ bu domuz gribi salgınının Şubat ya da Mart ayında zirve yapmasını beklediğini söylüyor. O zaman işte böyle açıklama yapıyor. Ve iki senaryo ortaya koyuyor e, Recep Akdağ. Kötü senaryoda ürkütücü şöyle: eğer domuz gribi aşısı yapılmazsa diyor yirmi bir milyon kişi hasta olacak ve beş bin üç yüz kişi ölecek diyor. Bunu diyen bakan. İyi senaryo şöyleymiş. Eğer aşı yapılırsa bir milyon sekiz yüz bin kişi e, hasta olacak, dört yüz kişi hayatını kaybedecek. Ya bunlar müneccim mi? Bunlar kahin mi? Ne bu? Diyor ki eğer diyor aşı olmazsanız diyor beş bin üç yüz kişi diyor ölecek diyor. Öldürüyor yani. beş bin üç yüz kişiyi <laughs> kafadan öldürüyor yani. <laughs> Hem de bu hastalıktan yani. Tabii bu açıklamayı bir bakan yaptığı zaman halk ne düşünüyor arkadaşlar? Halkta şok etkisi oluyor değil mi? Şimdi açıklamayı yapan bir bakan yani. <laughs> Tamam mı? O zaman bu domuz gribi aşısıyla ilgili olarak e, Türkiye Cumhuriyeti'ne yaklaşık beş yüz bin aşı siparişi veriliyor. E, ve bu e, o günün başbakanı tarafından e, Sağlık Bakanlığı'na verilmiyor. Yani insanlar aşılanmıyor. Yani şüpheyle karşılanıyor. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir taşla üç dört kuş vuruyorlar. Sen hem e, teknolojini geliştirerek e, insanları bir sisteme e, bağlayacaksın. E, ben buna yani bu ağ, hücresel bir nevi hapishane. Yani sanal hapishaneye insanları e, mahkum ediyorlar. Yani bunu yaparak yani. İkinci e, taş yeni neslin getirmiş olduğu frekanstan kaynaklı zehirlemeler, hastalıklar e, ve bu hastalığa karşı da insanlara sundukları bir nevi tedavi yöntemleri, aşılar ya da ilaçlar her neyse yani. E, ve böylelikle insanları daha çok bir şekilde kendi istemiş oldukları e, sisteme dahil ederken aynı zamanda bizleri sömürüyorlar. Bu bir G, iki G, üç G, dört G, beş G her neyse bütün bu sistemlerdeki amaç bizlere yeni teknoloji sunarken aslında insanları daha çok köleleştirme üzerine kurulu. Deccal kendi cennetini kurmak istiyor. İnsanları kendi cennetine almak istiyor. Onunla şartlarını oluşturuyor <laughs> yani. Cehennemi de var e, Deccal'in. Cehennemi yok mu? Var. İtaat e- e, etmeyenleri ne diyor? Bunlara işte anarşist diyor, aşı karşıtı diyor, evet komplo teorisyenisi diyor, e, kötü bir aktivist olarak lanse etmeye çalışıyor ve sisteme Uymayanlara ceza kesiliyor. Bugün Çin'de yapıldığı gibi. Yani bir koronavirüs testi yapmayanlar hemen cezalandırılıyor, yalnız bırakılıyor, evler, evlerini kapatıyorlar, yiyecek vermiyorlar, aç bırakılıyorlar e, veya e, testi pozitif çıkanları hemen başka yerlere sürgün ediyorlar. Bir nevi Deccal'in kendi koyduğu kurallar sistemi var. Bu e, kurallar sisteminde kendine göre helali var, kendine göre haram sistemi var. İşte burada gerçekten en büyük imtihanda olan kimdir? Müslümanlardır. Ee, eğer Müslümanlar e, Allah'ın e, helal ve haram uygulamalarını dikkate almayıp e, Deccal'in sistemine razı olurlarsa arkadaşlar gitti iman. Bunu şöyle bir hadiste e, açıklayabilirim. Her kim bir münkeri görürse bunu eliyle değiştirsin diyor Resulullah. Buna gücü yetmezse bunu diyor evet diliyle düzeltsin. Bu ona gücü yetmiyorsa kalbiyle buğz etsin. Yani en azından buğz etsin yani razı olmasın yani. Bu da iman en zayıfı. Şimdi o münkere razı olmak yani o e, münkeri görmezden gelmek işte artık arkadaşlar orada imanın bittiği yer. Yani senin ibadetin olabilir, ritüellerin olabilir, zikirlerin olabilir ama iman yoksa ne bir anlamı var ki yani? Bunların hiçbir anlamı yok, yok demektir yani.